Ve sizlerden onlar için bir alkış rica ediyorum. Evet, avukatlık ekonomik yönden, hukuki yönden, idari yönden kuşatılıyor. Yürütme, idare, serbest avukatlık niteliğinin aksine yargının diğer kurucu unsurlarına yaptığı gibi daha kontrol altında, daha idareye bağlı bir savunma mekanizması kurmaya çalışıyor. Bunlarla mücadele ediyoruz. Ama bununla mücadele etmenin yolu avukatların birbiri arasında dayanışması, barosuna güvenmesi ve Türkiye Barolar Birliği'ne güvenmesidir. Ne yazık ki örneklerle görüyoruz ki en son aşamada bizim bizden başka dostumuz, barolardan ve Türkiye Barolar Birliği'nden başka sığınacak limanımız yok. Bunu sık sık yaşayarak görüyoruz. Bu nedenle yönetimlerde kimlerin olduğundan bağımsız olarak, gelip geçici görevler bunlar. Yönetimlerde kimlerin olduğundan bağımsız olarak avukatlar baroya ve Türkiye Barolar Birliği'ne destek vermeli ve birbirleriyle dayanışmalıdırlar. Ancak bu şekilde bu zinciri, bu kuşatılmışlığı kırabiliriz. Her gün hukukçulara hukuk öğretmeye çalışıyoruz, biliyorsunuz. Biz tekrar bize görev verdiğiniz takdirde iyi niyetle ve samimi olarak yine hukuk için, adil yargı için çalışacağız. Hukukçulara hukuk anlatacağız. Ancak bir de dileğim var. Türkiye'deki hukukçuların bazılarının aklına Allah hukuk versin öncelikle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.